Sanıyorum kendin yap dedi Berke. Sesini de alamadım çok. Sen... Baba ne top oynadık ya. Bu neymiş ya? Bu neymiş ya? Durun geliyorum paylaşıp. İki dakika bekleyin. Devre arası. Bu neymiş ya? Bu neymiş ya? Abi ne top oynadık? Ne top oynadığımızı söyleyeyim mi? Ne top oynadığımızı söyleyeyim mi? Bence siz söyleyin. Çok bekledik bugünleri. Çok istedik tekrar izlemeyi. yirmi üç yirmi dört Fenerbahçe'sinin o izlerini tekrar gördük kısa vadeli. Yani mükemmel bir ilk yarı. Böyle bir şey yok ya. Yani böyle bir şey yok ya. Hurra futbol. Haldır uldur futbol. <laughs> Hücum futbol. Abi inanılmaz bir şeydi ya. Oh be. Şunu görmeyi özlemişiz ya. Şunu görmeyi özle- özlemişiz. Ya baba bırakın Fred'i, Mred'i, Ahmet'i, Mehmet'i. Bir tane kötü oyuncu yok ki zaten şu an sahada. Yani hepsi mükemmel, hepsi çok iyi. Yani şu skor üç sıfırsa Konyaspor çok şanslı olduğu için üç sıfır yani. Başka bir sebebi yok. Şu an aktif koşullar altında bu skorun yedi sıfır falan olması lazımdı ilk yarıdan. İlk yarıdan yedi sıfır gibi bir skor olabilir mi abi? Böyle bir şey var mı? Böyle bir şey gördük mü? Hani e, yedi sıfır biten bir Konya maçı vardı. İkinci yarıyla birlikte. Orada bayağı şeydi yani. Her attığımız girmişti. Her vurduğumuz gol olmuştu. Bunda bayağı bayağı yani ilk yarıdan yedi sıfır olacaktı ki her vurduğumuz da girmedi. X G ne çıktı? Bakan var mı? Beraber bakalım. Siz de durun bakayım. Abi iki elli üç X G oluşturmuş ilk yarıdan ya. İlk yarıdan iki elli üç. Ya hızlı hızlı gireceğim. Sizin yorumlara bakacağım. Ee, Ederson'un <laughs> zaten bir iş yoktu ama o kafayla vuruşu da ayrı bir şey kattı. Hava kattı maça. Onun dışında beklerimiz çok iyi bence. Brown acayip kur-, kullandı koridoru. Ki Mert Müldür de acayipti yani. Şaşırtıcı bir biçimde. Mert Müldür de çok iyiydi. Berke'nin interneti çok kötü arkadaşlar. Yani karşılıklı ne haber bile diyemiyorum. Berke'de nasıl bir internet var bilmiyorum ben. Onu da açıklayayım, öyle devam edeyim. Yani <laughs> adam Bursa'nın göbeğinde yaşıyor. İnterneti berbat nasıl olabiliyor bilmiyorum ama yani oluyor. Bilmiyorum. Edson mükemmel değil miydi?
Edson, Edson inanılmaz değil miydi ya? Hani hepsi bir yana Edson acayipti yani. Ve Edson'un top kullanımı falan da şey böyle yani. Ne derler onun adına? Bayağı iyi bir şekilde top kullanımı yaptı. Böyle yani aldı, verdi, hiç topu ayağında ekstra tutmadı. Sağa genişletti, sola genişletti. Bir tane sol kenarda pozisyon vardı. Fred'le Muleka'nın ikili mücadeleye girdi. Fred bir sendeledi, Fred bir sallandı. Edson orada şöyle yaptı. Selamünaleyküm ben geldim yaptı. Muleka'yı omzu bir çaktı. Dedim abi tamam bunlar takım olmuş yani. Ya, harbiden takım olmuş dedim. Çok çok iyiydi Edson yani. Edson da çok hoşuma gitti. Hangi birini öveyim ben şaşırdım şu an. O kadar hevesli bir biçimde konuşuyorum ki fark ettiyseniz dilim titriyor yani bir şeyleri anlatırken. Yani ciddi manada hepsi çok iyiydi. Ee, onun dışında Fred çok iyiydi. Oyunun toplu aksiyonlarında takımın hızını çok arttırdı Fred. Aldı, verdi, çevirdi. Ayrıyeten Fred'e destek olan bir Asensio gördük. Asensio sağ kenar gibi gözüküyor ama üç iki beş yapıyor orada. Derine gelen ikinci oyuncu Asensio oluyor. Topla sorumluluk alıyor. Asensio'nun oraya gelişi aslında Fred'i de rahatlatıyor. Yani çok iyi bir Asensio da izledik ki Asensio bugün normalde şey diyordum ya, Maestro beklemeyin Asensio'dan. Asensio game changer bir oyuncudur diyordum. Hani gol atar, asist yapar, maçın içinde bazen çok gözükmez ama bir anda sana skor alabilecek, o sihri yapabilecek oyuncu aslında Asensio'dur diyordum. Bugün baya baya maestroluk da yaptı. Hani öyle böyle maestroluk yapmadı. İnanılmaz bir maestroluk işi vardı. Çok beğendim Asensio'yu. Talisca ilk beş altıncı dakika mıydı o kaçırdığı gol? altı. Kerem'in pas verdiği, Talisca'nın çok net kaçırdığı. Yani <laughs> geçen Brann maçındaki muhabbetimizi hatırlıyorsunuzdur umuyorum. Brann maçında demiştim ki ya Talisca oradan o şutu denemesen olmaz mıydı demiştim. Ee, burada da diyorum ki Talisca o pozisyonu kaçırmasan olmaz mıydı diyordum. Ya ama o yayında da söylediğim üzere Talisca böyle ısınıyor. Yani Talisca ayağını böyle ısındırıyor abi. O pozisyona girip Talisca o golü kaçıracak ki o atmış olduğu penaltıdan sonraki golü Talisca atabilsin. Yani ciddi manada o ayağın ısınması gerekiyor. Diğer türlü olmuyor bu iş. Ee, Kerem, yani sizin de chatten yazmış olduğunuz üzere Kerem'e ben de çok üzüldüm. E ciddi ya abi, skor yazması gerekiyordu Kerem'in. Ya Uğurcan'la girdiği mücadeledeki aldığı top, ben dedim ki e, Kerem herhalde maçtan önce bu şey yapıyorlar ya, e, damat <laughs> damat için <laughs> bal, Antep fıstığı, işte ne bileyim pekmez mekmez bunları karıştırıyorlar ya. Dedim herhalde Kerem'e maçtan önce bundan yedirmişler yani böyle bir pres yok abi. Bu nasıl bir baskıydı? Bu, bu nasıl bir yani rakibi zorlayış, ön alan baskısıydı abi. Aynen aynen At- atom gömmüş maçtan önce, atom gömmüş. Böyle bir şey yok ya. Bu nasıl bir agresiflikti? <laughs> İnanılmaz bir ön alan baskısıydı Kerem'den. Topu çaldı, aldı. Ben dedim o gol dedim.
Açı yanıltmış beni. Uğurcan çıkarttı bir anda. Onun dışında Duran da bak Duran da çok iyiydi. Duran'ın özellikle şeyi çok hoşuma gitti. O penaltıdaki çakallığı. Ya Duran o topu almasa belki bu maç biraz daha böyle şey olabilirdi. Hani ilk yarı bir sıfır bitebilirdi. Belki ilk yarının sonlarında bu golü bulabilirdik. Bu kadar coşkulu bir üç sıfırlık görmeyebilirdik. Ama Duran o kadar çakal ki, o kadar ekstra bir santrafor ki, bunu hep konuşuyoruz zaten yayınlarda. Ha, Duran'dan normal bir şey beklemeyeceksin abi. Nerede anormal bir şey var? Anormali bekleyeceksin Duran'dan. Yani Duran'dan normal bir şey beklemek mantıklı ve makul değil. Duran'dan anormal olanı isteyeceksin yani. Bana bunu yapma dediğin şeyi Duran sana yapar. Yani Duran'a dersin ki ee, git buraya bas, basmaz. Ya şuraya basmana gerek yok oğlum dersin. Gider basar yani. Emirhan Topçu'nun pozisyonu bir. Bir de bu şeyin pozisyonu iki işte. Ee, Uğurcan'ın pozisyonu iki. Normal normal bir insan gidip orada deli gibi baskı yapmaz yani. Başka bir santrafor o topa gidip de o ayağını sokmaz. Duran sokar. Aldı da penaltıyı. Ya bu da böyle bir adam abi. Kafa kırık yani. <laughs> Kafa kırık ya. Bu adamı böyle kabul edeceksiniz. Buna yapacak bir şey yok. Ya mükemmel bir ilk yarıydı ya. Ya uzun süredir gerçekten bu kadar keyif aldığım bir ilk yarı var mıydı hiç hatırlamıyorum. Hızlıca bakayım. Greynes katılmış. Çok teşekkür ederim. Yunus Emre demiş ki şampiyon takım oyunu demiş. dokuz aydır katıl üyesi kardeşim. Teşekkür ediyorum. Muhammed Meşe demiş ki şampiyonluk oyunu inşallah inşallah demiş. Geliyoruz. Dilgeş Ayaz demiş ki ilk yarının en iyi oyuncusu Konyaspor'un kalecisi. Abi neler çıkardı ya. Ya neler çıkardı ya. Bu neymiş ya? Yemin ederim Bahadır neler çıkardı ya. İlk yarı yedi sekiz olacak maçı Bahadır tutuyor şu an. Yemin ederim Bahadır tutuyor şu an. Buğra on aydır katıl üyesi. Talisca'yı ne yapar ne eder tutarım. Asensio'yu izlemesi çok az veriyor. Ve Edson çok temiz bir maç çıkartıyor. Abi bunu demişken aklıma geldi. Ee, maçın başlar başlamaz bir tane pozisyonu var. Hatırlıyor musunuz? Abi yani daha ne kadar temiz bir müdahale yapabilir ki Edson yani? Daha ne yapabilir? Daha ne kadar temiz bir müdahale yapabilir? Yani burada abi yani hakem konuşmayalım, hakem hakkında yorum yapmayalım diyoruz. U on dokuzda bir Konyaspor maçı izledik. Tekmeler havada uçuşuyor. Her topa sarı kart çalınıyor. Faul olmayan pozisyonlara faul veriliyor. Yani tamam hakem konuş. Ben nefret ediyorum hakem konuşmaktan da. Abi sarısını kırmızısını bir kenara bırakıyorum. Ya Allah için şu oyunu oynatın ya. Şu oyunu oynatın ya. Ya akıtmıyor oyunu. Yemin ederim oyunu akıtmıyor yani.
Hocam Haydar izler miyiz bugün demiş Muhammed. Ha bu arada Buğra bir de demiş ki bir parantezde Mert Müldür'e bayağı iniyor. Bence de. Bence de bu arada bayağı iyi bir maç çıkartıyor şu an Mert Müldür. Hakkını teslim atma, etmek lazım. Ciddi manada ekstra bir maç çıkartıyor Mert Müldür de. Haydar izler miyiz demiş Muhammed. Ya olabilir abi. Bence hocanın o aklında biraz yer etti Haydar'ın UEFA Avrupa Ligi'nde oyuna giremeyişi ki Haydar'ı da gördük ki orada çok üzgündü. Biraz böyle modu düşmüştü. Bence bugün onu bir ödüllendirecektir yani. Ben en azından o şekilde düşünüyorum. Bir de bizim yedeklerde şu an kim kaldı? Ben olsam, ben hoca olsam bugün yani Bartu'yu da bir ödüllendirebilirdim yani. Bu maça atıyorum ya Yiğit Efe'yi almak zorunda değilsin. Hani Yiğit Efe bugün bir beklesin. Veya atıyorum Levent Mercan bugün belki biraz bekleyebilir. Anlatabiliyor muyum? Bunlar zaten oynar. Şans bulur yani. İlk on bir olarak devam ederler. Sonradan oyuna bir Bartu atarım. Değerlensin. Ne bileyim Szymański biraz böyle tribünle belki barışır ki devre arası gidecek zaten ama yine de bir atarım yani. Son bir vedalaşsın, bir şey olsun. Oğuz'u atarım. Haydar'ı atarım. Anlatabiliyor muyum? Yani Levent zaten yoruldu kaç haftadır. İsmail kaç haftadır yoruldu. Bu adamların o kadar ekstra çaba sarf etmesine gerek yok yani. Fred, Fred yerine al Bartu oynasın yani. Anlatabiliyor muyum? İsmail'e gerek yok çok da. Alvarez asist de yapmış. Alvarez İsmail ne yapacak? Abi bizim sekiz numaramız normal şey. Ben bu yüzden diyorum. Millet maestro falan diyor da. Abi sen yani bu adamların kaliteyi mesela yükseltmek mi istiyorsun? Bu adamları yedeklemek mi istiyorsun? Onun kararını vermek lazım. Maçın sonunda bunu daha e, geniş çaplı konuşuruz ama Jinho'yu beğeniyorum ama arkadaşlar bence Jinho'nun geleceği bek olmakta. Jinho'yu bir de bek izlemenizi tavsiye ederim size. Yani sağ bek, sol bek. Buraları çok iyi götürüyor Jinho. Muhammed Meşe katılmış. Teşekkür ediyorum kardeşime. Bu takımla Kerem'le anlaşacak bir bek verilse keşke demiş Mert Yayla. Ben de şöyle söyleyeyim size. Kerem'le anlaşabilecek bir bek bulmak <laughs> çok zor ya. Yani Kerem için e, uygun olan bek ne biliyor musunuz? Bence doğru düzgün bindirme yapmayan, ne bileyim işte e, Kerem'in arkasını toparlayan, Kerem'in geri gelmesini sağlamayacak bir bek yani. Onun dışındaki bir bekin Kerem'le uyum sağlama ihtimali çok düşük. Ki bugün bence Arşi kötü oynamıyor. Arşi bayağı iyi bugün yani. Koridoru çok etkili kullandı. Arşi konusunda sürekli söylediğim bir muhabbet var. Ee, ön direğe gireceksin abi. Arşi ön direğe keser. Arşi'nin ayakta alışkanlık o. Arşi ön direğe kesiyor. Aynen aynen bak Karayas mesela aynen. Tam o çok müthiş örnek ya. Karayas. Tamamen arkayı toplayan bek işte. Oosterwolde olabilir bak. Oosterwolde o yüzden diyorum.
Siz bu Brown'u bir de Tadic'le görecektiniz. Ah ah. <laughs> Harbiden diyorum bu arada. Yani Brown'u ekstra sevdiğim veya başka bir sebepten dolayı değil. Brown Tadic ikilisini görseydik muhtemelen yani çok acayip bir şey izlerdik. Bak ben size söyleyeyim yani. Harbiden çok acayip bir şey. Forma çekilişini maç sonunda açıklayacağız. Söyledim zaten maç sonunda açıklayacağız diye. Oğlum kudurdunuz mu forma diye. <laughs> beş gol on asist kafadan. Zaten şu an üç gol dört asist oldu değil mi? üç gol dört asist oldu. Abi Ferdi Tadic bilmiyorum ya. Geç, skor, skor olarak banko geçerdi de oyun olarak geçemeyebilirdi Ferdi Tadic'i. Ama skor olarak banko geçerdi. Abi on dokuz maçına maç sonu yayında değiniriz muhakkak. Çünkü ciddi manada üf, yani yaka silktiğim bir maç oldu izlerken. Böyle bir şey olamaz ya. Yemin ederim böyle bir şey olamaz. Arşi'ye bir koşsunda Kerem o kadar zamansız verdi ki topu içe mi kat edecek, ee, arkadaşına mı verecek, hızlı düşünmesi gerekmek zorunda kal. Abi zaten diyorum ya Kerem'le oynamak çok zor bir olay. Ama Kerem kötü olduğu için değil. Ya Kerem bek kullanamıyor. Kerem de ama tam tersi merkezi çok iyi kullanıyor. Dikkat ettiniz mi? Yani o Asensio bağlantısını, Talisca'ya vermiş olduğu pas, ilk yarının başlangıcındaki altıncı dakikadaki Talisca'nın kaçırdığı pası Kerem attı. Asensio'ya verdiği bir pas var. Yani Kerem de merkez bağlantısını çok iyi kullanıyor. Bek kullanamıyor ama merkezi kullanıyor Kerem de. Her oyuncunun bir avantajı olduğu gibi dezavantajı da var yani. Avantajlarından faydalanmak önemli olan. Kerem Hoca ile bir görüşme yaptı. Bunu söylemiştim zaten size. Ee, iç koridor bölgesinde oynamak istediğini hocaya söyledi. O günden bugüne zaten o konuşmayı yaptığını söylemiştim size. O günden bugüne hem Brann maçında hem de buradaki maçta dikkat edin Kerem'in oynadığı bölgeye. Bak Kerem hep o iç koridor bölgesinde. Yani bu Uğurcan'la Anzuana'nın arası. Şu mouse'u gösteriyorum da mouse gözüküyor mu bilmiyorum. Yok gözükmüyormuş la tüh. Ee, Uğurcan'la Anzuana bölgesinin arasında bir Kerem görüyorsunuz. Dikkat edin yani. Artık tamamen orada olan bir Kerem var. Kerem'in o bölgede oynaması bu arada Archie Brown'un da performansını arttıran diğer bir etken oldu. Çünkü e, koridor tamamen e, Archie Brown'un oldu yani. Solu tamamen Archie Brown'a bırakıyorsun. Kendi kendine kullanıyor. Abi ben bu maçta kötü oyuncu yok, ben söyleyeyim. Benim gözümde hiç kötü oyuncu yok. Mükemmel bir ilk yarı çıkardık. Mükemmel. Ya rakibin şutu var mı? Bir tane isabetlisi varmış. Bir tanesi. Bir de öyle şey falan da değil mesela bak. yüzde yetmiş beş falan rakibi boğduğumuz falan da değil yani. yüzde elli dokuz ama rakibi tempomuzla boğduğumuz bir oyun. Yani topla değil tempoyla boğduk. Tempoyla öldürdük rakibi.
Oyuncu olarak ilk yarı kim öne çıkmış ona da bakalım. Dur, en çok kilit pas... O abi Asensio kırk beş dakikada dört kilit pas atmış ya. Kerem üç tane atmış. Hiç asist çıkmamış oradan. Edson'un bir tanesi asist olmuş. En çok orta yapan oyuncu Archie Brown. En çok top kapan oyuncu Fred. Helal Fred. En çok çalım atan oyuncu Asensio. Asensio'ya sahada oynamak yaradı bak ha. Vallahi Asensio'ya sahada oynamak yaradı. Bakıyorum. Pas arası en çok Fred yapmış. Ederson'un bir kurtarışı varmış. Bak unutmuşum onu ben. Başka da yok. Konya'da hiç reaksiyon veremedi. Jinho çıktı mı? Tamam. Hadi kaçalım. Haydi maça, haydi maça. Maç sonu görüşelim. Çekilişin sonuçlarını da maç sonunda açıklıyoruz. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.